Kripto Expert kanalından herkese merhaba. Bu videoda Pundi, Holo ve BitTorrent coinlerinin analizlerini yapacağız. Tabii ki ondan önce CoinMarketCap'imize bir bakacağız. Bitcoin ne alemde? Onun da analizini yapacağız. Onun öncesinde gerçekten hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Hızlı bir şekilde 10.000 aboneye, 10.000 kişilik koskocaman bir aileye ulaştık. Telegram grubumuzda da 5000 kişilik kocaman bir aileyiz. Oraya da katılabilirsiniz. Orada da anlık olarak kesmeleri ve destek dirençleri paylaşmaktayım. Videonun açıklama kısmında yer alan linkten katılabilirsiniz. Şimdi hemen incelememize başlayalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi bir önceki güne kıyasla Coin Market Cap'imiz %3 oranında artmış ve toplam market cap'imiz 1 trilyon 753 milyar dolara ulaşmış. Dominansimiz ise %59.4'te. Bitcoin'in anlık olarak değeri 55.831 dolar. 24 saatte %2.12'lik bir artış yaşamış. Market cap'i ise 1 trilyon 42 milyar dolarda. Hemen analizlerimize başlayalım. İlk önce Bitcoin. Şu andaki değeri 55.525 dolarda. 57.428 dolarda direncimiz, ilk direncimiz bulunmakta. 53.689 dolarda ise desteğimiz bulunmakta. Gerçekten bu güzel ve sağlam bir destek. Burayı kırdığı takdirde yeniden 51.000 dolar civarına düşebileceğini, gerileyebileceğini düşünmekteyim. Ama önümüzdeki direnci kırdığı vakitte tekrar 60.000 dolar civarına yükseleceğini tahmin etmekteyim. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi görüş ve fikirlerimdir. Hemen şimdi altcoin analizlerimize başlayalım. İlk coin'imiz Holo. Holo'da görmüş olduğunuz gibi bir üçgenimiz vardı ve burayı kırdığı vakit yükseleceğini söylemiştik. Burayı kırdı ve daha sonra ise direncimizi de kırdı. Nasıl yükseldi görmüş olduğunuz gibi. Burada yeniden neden bir üçgen oluşmasın? Tabii ki oluşabilir. Vesaire şöyle bir şey oluşabilir. Bunu istediğiniz yerden çizebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi yeniden bir üçgen oluşma yolunda ilerlemekte. Bu üçgenimizi de kırdığı vakit yeniden yükselmesi muhtemel. Önceki videolarda dediğim gibi önünde bana kalırsa sağlam direnç yok. Buradan istediği yere kadar fırlaması mümkün. Geriye döndüğümüzde artık buradaki 0.0084'teki direnç değil destek olmuş durumda.
Bir de 0.0074'te ikinci desteğimiz bulunmakta. Şu andaki değeri 0.0099. Gerçekten HOT da son zamanlarda güzel yükselişte. Ve şöyle bakarsak girenlerin çoğu daha henüz çıkmadı. Elinde tutuyor coin'i. Bu yeşil alanda ise bizim alım fırsatımız olabilir. Yeniden buralara kadar gerileyeceğini düşünmüyorum. Lakin Bitcoin'e bağlı olarak sert düzeltmeler vesaire yaşanması mümkün. Ne olacağı belli değil açıkçası. Hemen indikatörlerimize baktığımızda görmüş olduğunuz gibi burada yeşil başını aşağı doğru eğmiş ve kırmızıya doğru hızlı bir şekilde kesmeye gidiyor gibi. Keserse fiyatın düşeceğini söyleyebiliriz. Yani düşüşe geçme imkanı var. Yeşil çok dik bir şekilde aşağı doğru kıvırmış. Momentumumuz ise görmüş olduğunuz gibi ciddi derecede düşüş yaşamış. Holo'da sert bir geri çekilme, düzeltme yaşanması muhtemel bana kalırsa. Hemen bir diğer coin'imize geçelim. BitTorrent. Görmüş olduğunuz gibi şu anda kanalımızın içinde ilerlemeye devam etmekte. Burada da bir üçgenimiz bulunmaktaydı. Görmüş olduğunuz gibi zaten gözünüzün hemen bunu çizmesi lazım. Yeniden bir üçgen oluşuyor gibi sanki. Kanalımızda durduğu sürece hiçbir sıkıntı, panik yok. Şu andaki değeri 0.0036 dolar ve 0.0037 dolarda direncimiz bulunmakta. 0.0033 dolarda ise desteğimiz bulunmakta. Buradaki desteğimizi kırdığı vakit yeniden bir geri çekilme düzeltme ile bu yeşil alana gelmesi muhtemel. Buralara kadar düşerse zaten bizim için alım fırsatı olur. Holo'daki gibi bunda da sağlam bir direnç yok. Burayı kırdığı vakit kendi rekorunu da egale edeceğini düşünmekteyim. Belki daha da yükselmesi muhtemel. Burada görmüş olduğunuz gibi W formasyonu oluşmuş. Daha sonrası ise bir geri çekilme ve buradan hızlı bir şekilde yükselmesi lazım. Tabii ki Bitcoin'e bağlı olarak bakalım neler olacak göreceğiz. Buralara gelirse de bizim için alım fırsatı olabilir açıkçası. Gerçekten güzel yerler. Hemen şöyle bir indikatörlerimize bakalım. Görmüş olduğunuz gibi yeşil kırmızıyı kesmiş ve düşüş sinyalini bize vermiş. Daha da fiyat geri çekilebilir. Momentum ise momentumda düşüşte maalesef. 24 saatlik hacmine baktığımızda 313 milyon dolar olduğunu görmekteyiz. 1-2 saniye beklediğimizde fiyatın düştüğünü ve çıkışların yavaş yavaş gerçekleştiğini görmekteyiz. Hemen son altcoin'imize geçelim. Pundi arkadaşlar. Şu andaki değeri 0.0074, 0.0080'de ise direncimiz bulunmakta. 0.0067 dolarda ise desteğimiz bulunmakta.
Burada görmüş olduğunuz gibi üçgenimiz vardı ve üçgenimizi kırdığı vakit yükseleceğini biliyorduk. Yükseldi ve yeniden kendine bir üçgen daha oluşturdu. İkinci üçgenimiz buranın da üstüne çıkması için üçgeni kırması lazım. Zaten üçgeni kırdığı vakit direncimizi de kırmış olacak ve tekrardan buradaki kadar yükselme gelmesi muhtemel. Onun haricinde üçgenimizi aşağı yönlü kırarsa da burada desteğimiz bulunmakta. Bu destek de tutamazsa aşağı doğru bu yeşil alana kadar geri çekilme, düzeltme aşaması muhtemel. Buralara kadar gelirse zaten bizim için alım fırsatı. Hemen indikatörlerimize baktığımızda yeşilin dün kırmızıyı kestiğini görmekteyiz. Bu da düşüş sinyalini dün verdiğini gösterir ve sert bir düşüş gerçekleşmiş. Hemen şöyle bakalım. Görmüş olduğunuz gibi aslında burada kesmiş lakin güzelce yana doğru ilerlemiş. Burada yeni yeni düşüş gelmekte. Büyük ihtimal üçgenimizi aşağı doğru kıracaktır. Momentum ise maalesef o da boynunu bükmüş. 24 saatlik hacmine baktığımızda ise 84 milyon dolar olduğunu görmekteyiz. Görmüş olduğunuz gibi hacim artmakta. Bu da fiyatın yükselme imkanı olduğu anlamına gelmekte. Dediğim gibi yeşil alana kadar geri çekilme olursa buralar bizim için güzel alım fırsatı yerleri olmakta. Onun haricinde üçgenimizi kırdığı vakit zaten direncimizi de kıracak ve kendi rekorunu sağlam bir yerlere kadar çıkarması muhtemel. Buradaki yükseliş kadar bir yükseliş daha gelebilir. Üçgen ve direncimizi kırdığı vakit. Evet dostlarım, bu videoda bu kadardı. Umarım videoyu beğenip kanalıma abone olursunuz. Açıklamada bulunan Telegram linkine tıklayarak da Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.